Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün 6. sınıf öğrencilerimizle birlikte 5. ünitemizin yatırım ve pazarlama konusunu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Birazdan ders ekranıma geçeceğim. Ekranda göreceğiniz ders notlarımın PDF hali videonun açıklama kısmında var. Ücretsiz bir şekilde alıp sizler de faydalanabilirsiniz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi sözü daha fazla uzatmayalım ve konumuza başlayalım. Konumuz yatırım ve pazarlama. Peki nedir bu yatırım ve pazarlama? Gelin başlayalım. Bir bölgenin coğrafi konumu, iklimi, yer şekilleri, ulaşımı ve nüfus özellikleri o bölgede yapılan ekonomik faaliyetleri ve yatırımları doğrudan etkiler. Yani o zaman şöyle diyebilir miyiz? Yapılan ekonomik faaliyetler coğrafi faktörlerden doğrudan etkilenir. Örnek veriyorum, bir yerdeki iklime bağlı olarak orada turizm yapabilirsiniz. Mesela Akdeniz ve Ege'nin iklimi turizm için uygundur, elverişlidir. Ya da Karadeniz ikliminde çay ve fındık yetiştirmek için uygun bir iklim vardır gibi. İşte anlatmaya çalıştığımız şey buydu. O zaman hemen bir yorum çıkarabilir miyiz buradan? Bu sebepten dolayı farklı bölgelerimizde farklı ekonomik faaliyetler ve yatırımlar yapılmaktadır. Yani her bölge aslında aynı yatırımı yapmak için uygun değildir. Farklı yatırımlar farklı bölgelerimizde yapılabilir. Gelelim yatırım ne demek? Önce bunu açıklayalım. Çeşitli kaynakları kullanarak para kazanmak için yapılan girişimlere yatırım denir. Yani sizin bir paranız varsa, bir ürün üretmek istiyorsanız, bir şey yapmak istiyorsanız, bir ürün elde edip işte para kazanmak istiyorsanız orada yatırım yapmanız lazım. Peki pazarlama ne? Üretilen malın ya da hizmetin çeşitli yöntemlerle satılması aşamasına da biz pazarlama aşaması diyoruz. Peki geldim, benim için bir yere yatırım kuracağım. Cebimde param var. Nelere dikkat etmeliyim? Dikkat etmem gereken şeyleri sizlere burada bir şema olarak vermeye çalıştık. Arkadaşlar öncelikle yatırım yapabilmeniz için mutlaka sermayenizin yani paranızın olması gerekiyor. Sermaye yoksa zaten yatırım yapamazsınız. Para olmadan o işe giremezsiniz. Dolayısıyla öncelikle cebinizde yatırım yapacak kadar bir paranızın olması lazım. Sonra devam ediyorum. Yatırım yapacağınız yerin ulaşım ve pazarlama imkanlarının iyi olması lazım. Yani siz o yatırım yapacağınız yere rahatlıkla ulaşabilir ve ürettiğiniz ürünleri satabilir bir bölgede bunu yapmanız gerekiyor ki batmayasınız. Yine belki bunların arasındaki en önemlisine geldim arkadaşlar. Bunların arasındaki en önemlisi yatırım yapılacak ham maddeye yakın olmak. Ham maddeye yakın olmak belki bunların arasındaki en önemlisi. Çünkü üreteceğiniz ürüne yakın olmanız gerekiyor. Yoksa masrafınız artacaktır. Örnek vermek gerekirse bir kağıt fabrikası kurmak isteyen birisi İç Anadolu bölgesine kurarsa büyük ihtimalle ham maddeye yakın olmadığı için zarar edecektir.
Çünkü sürekli ağaç getirtmek durumunda kalacak. Bu da kendisine yük oluşturacaktır. Bunu yaparsak biz nereye yaparız? Karadeniz'e yaparız deriz. Bu da ham maddeye yakın olmanın ne kadar önemli olduğunu bize gösterir. Yine yatırım yapacağınız için çalıştıracak insan da olması lazım etrafınızda. Dolayısıyla yeterli miktarda iş gücü, yani çalışacak insanın olması da yatırımda dikkat edeceğiniz önemli bir husus olarak karşımıza çıkıyor. Bunları dikkate alarak bir yere yatırım yapılabilir. Hemen bakalım. Bir bölgeye yapılan yatırım sadece yatırım yapan girişimciyi değil, yatırım yapılan bölgeyi de etkiler arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse bir bölgeye fabrika kurarsanız evet, kurucu olarak, girişimci olarak siz kazanırsınız. Ama kurduğunuz ilçe, il, belde artık neyse nereye kuruyorsanız orası da kazanır. Hatta ülke de kazanır. Dolayısıyla yatırım sadece kendinize fayda sağlamaz, tüm ülkeye fayda sağlar. Örnek vermek gerekirse mesela Batman ilimize bakalım. Arkadaşlar Batman Cumhuriyet'in ilk yıllarında küçük ve tenha bir yer iken günümüzde bölgede petrol çıkarılıyor ve petrolle ilgili yatırımlar sayesinde de bugün büyük bir şehir olmuştur. Sağ tarafta Tüpraş'ın 1950 yılında Batman'a yaptığı bir yatırımı görüyorsunuz ama etrafı bomboş. Sonrasında Batman'da yatırımlar artmaya devam ediyor. Dolayısıyla da Batman'ın aslında çehresi değişmiş oluyor. Bu da bize bir örnektir. Hemen devam edelim. Ülkemizin kalkınması ve gelişmesi için vatandaşlarımıza önemli görevler düşüyor. Bu görevlerden bir tanesi de mutlaka yatırım ve projeler yapmaktır. Yani eğer paranız varsa bunu hazır kaynaklara değil de üretime aktarırsanız hem siz kazanırsınız hem ülkemiz kazanır. Dolayısıyla proje yaparak kalkınma ve yatırım özellikleri ön plana çıkıyor. Yani bu durum ülkemizin ekonomisinde olumlu şekilde etkiliyor. Ancak yapılan yatırımlar şartlar değerlendirilerek uygun yerlere yapılmalıdır arkadaşlar. Eğer uygun yere yatırım yapmazsanız maalesef paranızı batırmış da olabilirsiniz. O yüzden de yatırım ve pazarlamada dikkat etmeniz gereken kuralları iyi bilmek de gerekiyor. Hemen bakalım, bir örnekle açıklayalım bunu. Ülkemizde yer şekillerinin sade, sulama imkanlarının iyi olduğu yerlerde ne yapılıyordu? Tarım yapılabiliyordu. Peki tarımla ilgili olarak yatırım yapılabilir mi? Tabii ki. Mesela örnek veririm. Karadeniz'de çay yetiştiği için tarımla alakalı bir üründür. Dolayısıyla Karadeniz'de çay fabrikası kurabilirsiniz. Yine Edirne, Kırklareli, Tekirdağ dediğimiz Trakya yöresine oralarda bol bol ayçiçeği yetiştiği için ayçiçek yağı fabrikası kurabilirsiniz. Akdeniz bölgesinde pamuk yetiştiği için pamukla ilgili bir yatırım yapabilirsiniz. Tekstil fabrikası, elbise fabrikası kurabilirsiniz. Bakın ham maddeye yakınlık burada önemli bir faktör. Yine kağıt ve mobilya ile ilgili yatırım yapmak için de ormanların çok olduğu Karadeniz kıyılarını tercih edebilirsiniz. Eğer bu şekilde bir yatırım ve pazarlama projesi yaparsanız da zaten ayakta kalıp para kazanma ihtimaliniz çok çok yüksektir. Bunu bilerek yatırımlarınızı yapmanız gerekiyor.
Hayvancılıkla ilgili bakalım. Et ve süt ile ilgili bir yatırım yapmak istiyorsanız büyükbaş hayvancılığın yoğun yapıldığı bir bölgeyi tercih etmeniz lazım. Bu da tabii ki de Doğu Anadolu bölgesidir. Erzurum, Kars çevreleridir. Özellikle et süt yatırımları burada yaygın olarak yapılabiliyor. Yine tahıllarla ilgili, yani buğday, arpa, bunlarla ilgili bir yatırım yapmak istiyorsanız bunun için en uygun iklim karasal iklim, en uygun bölgede İç Anadolu bölgesidir. Buraya un, makarna, yem fabrikaları yapabilirsiniz. Yine şeker pancarının yetiştirildiği yerlerde şeker fabrikası kurabilirsiniz. Dolayısıyla İç Anadolu bölgesi bunun için gerçekten uygun bir bölgedir. Benim kendi yaşadığım Yozgat'ın Sorgun ilçesinde de şeker fabrikası var. Etrafımızda bol bol şeker üretildiği için. Yine un fabrikaları çok fazla çünkü bizim burada buğday yetişiyor. Konya'ya gidin, her tarafta un fabrikası, bisküvi fabrikası Karaman'da görebilirsiniz. Dolayısıyla burada işte üretilen ürüne bağlı olarak yatırım yapılabilir. Yine küçükbaş hayvancılığın yapıldığı yerleri düşünürseniz eğer buralarda da dokumacılıkla alakalı bir sanayi kurabilirsiniz. Mesela halı fabrikası kurulabilir. Bunları da düşünebiliriz bir yatırım projesi olarak. Devam ediyorum. Turizmle alakalı bir yatırım projesi düşünelim. Deniz kıyılarında ve doğal güzelliklerin bulunduğu yerlerde konaklama alanlarına yatırım yapılabilir. Mesela oteller kurulabilir ya da ticari ve turistik işletmeler açılabilir. Mesela turistlerin çok fazla geldiği yerlerde alışveriş ihtiyaçlarını karşılayabilecek yatırımlar da yapabilirsiniz. Hediyelik eşya dükkanları olabilir, hatıra dükkanları olabilir. Böyle şeyler de yapılabilir. Geçiyorum. Sermaye, iş gücü ve pazarlama imkanlarının fazla olduğu yerlere sanayi tesisleri kurabilirsiniz. Yani fabrikalar. Örnek olarak da İstanbul ve çevresini verebiliriz. Özellikle İstanbul ve çevresi hem sermayenin olduğu, yani paranın olduğu, hem çalışacak insanların olduğu, pazarlama imkanlarının olduğu yer olduğu için de sanayi tesisleri buralara açılabilir arkadaşlar. Yani tekrardan hatırlatalım. Bir yere yatırım yapacaksanız o yerin şartlarına göre yatırım yapmanız kesinlikle gerekiyor. Yoksa zarara uğrayabilirsiniz. Bunu bilerek yatırım yapılmalı diyebiliriz. Yatırım için gerekli tüm koşulların sağlanması yatırımın daha sağlam ve kalıcı olmasını sağlar. Ancak bazen birkaç koşul sağlandığında da yatırım yapılabilir. Bir kere zaten sermayeniz olması gerekiyor. Ham maddeye yakınlık da önemli olabilir ama başka şartların olması da yani olursa da çok daha iyi olur ama olmazsa da yatırım yapamazsın diyemeyiz. O yüzden de dolayısıyla ne kadar fazla uygun yer varsa oralara yatırım yapmak bizim için uygun olacaktır. Evet arkadaşlar, sayfayı geçtiğimde vergi konusunu görüyorum. Yani konumuz burada bitmiş oluyor. Umarım anlaşılan bir konu olmuştur diyerek artık kapanışımızı yapabiliriz. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.